Hizmetin yoğunluğu içerisinde manevi gelişimime, nafile ibadetlere önem veremiyorum. Ancak az uyuyor ve okuldan arta kalan tüm zamanımı hizmete ayırmaya çalışıyorum. Bu yeterli mi? Hizmete ayırıyorum derken acaba bu ne yapıyor bilmiyorum. Yani gerçekten hizmete mi ayırıyor? Hakikaten bütün zamanını, geri kalan zamanını hepsini hizmete veriyor mu? Onu bilmiyorum. Ama şunu söyleyeyim. İnsanın mutlaka ibadete, manevi gelişimine zaman ayırması şarttır. Yoksa yarınlarda hizmet yapacak hali kalmaz. Benzini biter. Yoğun insanlar da sonuçta kendilerine zaman ayırmalılar. Namazı güzel kılsanız maneviyatınız gelişir mesela. Zaten namaz kılıyorsun, biraz da güzel kıl. Mesela sabah namazını kıldın, biraz Allah'a tesbih et. Sabah zikirlerini yap. Geceleyin akşam zikirlerini yap. Ayakkabını giyerken Allah'ı hatırla. Evinden çıkarken duasını yap. Arabana binerken, inerken, uyurken her zaman Allah'ı hatırla, gereken tesbihatı yap. O hale uygun duayı ezberle, onu söyle. Bu şekilde de insan maneviyatını korur. Belki işi çoksa hani o yönüne çok fazla gelişme gösteremeyebilir ama en azından bu kadarcını yapabilir. Yapmazsa zamanla benzini biter. Hizmet yapıyorsa gerçekten bu da maneviyatı geliştirici bir faktördür. Yani tesbihat çekmek, oruç tutmak, secde yapmak nasıl ki insanın maneviyatını güçlendiriyorsa hizmet yapmak da öyle. Tebliğ yapmak da öyle. Birisine İslam anlatıyorsa, mesela bir görevi varsa Allah için onu yapıyorsa bu da imanını kuvvetlendirir, bu da maneviyatı güçlendirir. Yani tesbihattan daha da fazla güçlendirir. Ama gerçekten öyleyse. Yok aslında öyle değil, biraz zamanı var. O zamanını iyi kullanmıyor ise benzini bitecektir. Yani bu kişi mutlaka ne hizmet yapıyorsa yapsın mutlaka Kur'an okuyacak. Kur'an okumadığınız gün rahatsız olmalısınız. Hiç olmazsa haftada bir oruç tutun. Sabah akşam zikirlerini yapın. Namazınızı uzun kılın. Hızlı hızlı kılmayın. Teheccüde alışmaya çalışın. Yüzlük zikirleri yapın. Yoksa benzininiz biter.
Sürekli hizmet, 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 hizmet güzel de insan usanan bir varlıktır. Peygamberimiz buyuruyor ki atını çok mahmuzlayan, habire hayvana vuran hedefine varamaz. Atını çatlatır, kendisi de gideceği yere gidemez. Atımızı çatlatmamalıyız. Ara sıra nefeslenmeliyiz. O da nafile ibadetlerle olur. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Nefeslenmek demek, yatmak demek değil. Bir iş bitti mi başka bir işe başlamak demek. Hizmet mi yapıyordun? 5 dakika ara ver, biraz Allah'a tesbih et. Allah'a zikret. Biraz kitap oku. Biraz Kur'an oku. Yani bunları yapmadan insan uzun süre dayanamaz ve yani bir müddet sonra bırakır, usanır.